Yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün temizlik günü. Gökay kendi motosikletini bayağı parlattı, tertemizledi. Benimkisini temizliyor. Allah razı olsun.
Oradan dolaş. O taraftan dolaş.
Parlatmışsın motora.
Aa, buradan geç.
Çiçek gibi olmuş.
Sen gel. Bak. Nereliyor?
Ama tertemiz diyorsun ha sen motoru. Bayağı parlıyor.
Bunu tanıyor musun?
Onlar bir
Bunu
O Muzaffer Ali.
Selamünaleyküm kardeşim.
Para verdi.
Benim param yok.
Çikolata verdi, çikolata verdi.
Benim param yok.
Niye? Baba vermiyor mu?
Gidelim mi kaya başına?
Verir, verir. Verir.
Aa,
Bu motor kimin?
Benim değil mi?
Yok, hayır.
Bu motor.
O bunun.
Otobüs gibi.
O otobüs tanımıyorum. Sen tanıyor musun?
Tabii ki kaldım abi.
Kasım abin ne?
Kasım abi. Evet. Bu mavi.
O Okan'ın, Gökhan'ın.
Tamam. Tanıyor.
Bizim orada oturuyor.
He. Tanıyor.
Aha. Tanıyorum. Üşümüyor musun? Sen üşümüyor musun?
Yok.
Arka taraf parladı, ön tarafta parlasa iyi. Sağ sollar. Bak dedim. Şu taraf bak. Sola düştüğü için şurası erimiş. Şu taraf erimiş. Bu taraf erimiş. Onun harici eriyen bir şey yok. Ama sadece şu 2000 lira. Alt stop şey.
Bak var.
İkinci el satıyorlardı aslında.
Böyle.
O ne? Parlatıcı mı? Benim hiç sürmüyor mu?
Bunu seviyor musun?
Siyah plastik aksamlarını.
Bunu.
Nerede siyah var senin?
Evet.
Depo sağ sol.
Motorunu yıkat, ondan sonra düşünürüz onu.
Bunu seviyor musun?
Yıkayınca ben bu sonra eve gitmiş oluyor.
Seviyor musun bunu sen? O benim oğlan. Hayır. Sen seviyor musun? Bu Mustafa.
Bugün temizlik günü arkadaşlar. Birazdan kaya başına gideceğiz.
Öyle mi?
Ha, Mustafa.
Motorlarımızı bir güzel temizleyelim dedik.
Desene ona Mustafa.
Gökay araban da yakıyor. Zamanında ne uğraşıyorduk arabalarla, iyi gidi. Ben öne çekiyordum, sen buraya çekiyordun. İndir indir kaldırıyorduk.
Cillop gibi parlıyor.
Buna bak,
Of. Ateş.
Yara oldu.
Şu tarafta beni boş gözükmesi canımı sıkıyor.
Dövdüler beni. Bu dövdü beni. Evet. Beni Mutlu Hasan dövdü. Merhaba. Aa bu dövdü beni abi abi. Bu dövdü beni. Aha. O dövdü beni.
Kendi kendine giriyor şey yapıyor.
Dövelim mi onu? Dövelim mi onu?
Ne böyle yapayım mı?
Yapalım ona, dövelim onu.
Ne tamam tamam. Bu da mı dövmüş bence? Sen niye bunu dövdün?
Ben döverim onu.
Ya ne böyle dövüyor?
Mutlu Hasan bu. Hasan ne haber ona?
Boyasam şöyle parlayacak işte.
Hasan ne haber? Hasan ne? Ona. Ha buna.
Ben
Hasan ne haber?
ne yapayım? Sen ne de yapalım. Ben hadi büyük büyük yapalım.
Hadi. Aa, yendi beni.
Hadi güzel.
Hadi bir daha. Hadi. Aa.
İki eli yapayım mı?
Ya.
Bugünkü videomuz bu arkadaşlar.
Bu beni yeniyor.
Birazdan çıkacağız. Kayabaşı'na gideceğiz. Gezeceğiz iki motor peş peşe.
Sen beni tanıyor musun?
Belki ileride GoPro alırız arkadaşlar. Güzel bir motovlog çekeriz. Şu an telefonda çektiğimiz için biraz çekim hataları olabiliyor ister istemez. Kusura bakmayın bunun için.
Ben böyle yapamıyorum.
Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Hadi.